Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Genshin yayında arkadaşımız tam bin otuz bir lira bağış yaptı şu şekilde. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün sizlerle tekrardan söyleyeyim, Better Turkey Plus modunda Enver Paşa yolunu oynuyoruz. Oynamadığımız daha çok yolu var. O yüzden arada bir yapacağız dedim Better Turkey'yi. O bir süre Mason, Diktatör Atatürk falan yaptıktan sonra. Şimdi sıra geldi gizli yollardan birisi olan Enver Paşa yoluna. Bir tane de Giga Chat yolu varmış. Onu da oynayacağız yakında. Şimdi Enver Paşa yoluna gitmemiz için yapmamız gereken bazı focus tree'ler var. Onları bir öncelikle zaten yaparken gösteririm. Şu an göstermenin bir manası yok. Klasik Osmanlı yolundan gidiyoruz. Osmanlı yolundan gittikten sonra burada Enver Paşa'da bir yol çıkıyor bir event geldikten sonra. İşte diyor ki bir tane adam geldi diyor. Bulduk bunu diyor. Sonra diyor ki hadi ülkenin başına geçirelim. Geçiriyoruz sonra. Hoş gelişler ola. Kürtlere basmayacağım çünkü ekonomi fokuslarını gitmeyip Enver Paşa yolu için çok fazla fokus harcıyoruz. Bu biraz kötü değil mi? Enver Paşa çok mu buff'lı yoksa? Yanlış hatırlamıyorsam bayağı buff'ı vardı. Debuff'ı da var. Ama bir de Enver Paşa yani sonuçta easter egg. Easter egg'i oynamak için hani o kadar çaba gösteriyoruz. Bunu herkes yapamaz yani. Güzel geldi. Hatay'ı da aldığımıza göre artık iç savaşa gidebiliriz. Ama öncesinde iç savaşa gitmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Gelenekçileri yanımıza çekiyoruz. Sonra Venzo sen iç savaşta nasıl bu kadar Division'da çıkıyorsun diye ağlamıyoruz. Evet. Refet Paşa geldi. Kabul edelim Refet Paşa'yı. Mükemmel bir oyun yakında bizlerle olacak. MedievalEmpires. Hem bilgisayar hem de mobil olarak ücretsiz oynanılabilecek oyunda Medieval Empires'ın marka yüzü, ülkemizin sevilen dizisi Ertuğrul'un başrol oyuncusu Engin Altan Düzyatan. Kendisini hem oyun içinde hem de oyunun sosyal medya hesaplarında bol bol göreceğiz. Oyun iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde çıkışa sunulacak ve bizlerle olacak. Oyun, Osmanlı'nın kuruluş dönemlerinde geçen, özellikle ücretsiz oynanılabilen ve içerikleriyle birlikte belki de aylar sürecek bir gameplay sunan dolu dolu bir R T S yani açık dünya oyunu. Köyünü inşa et, asker bas, açık dünyadaki diğer kişilerle veya botlarla çatış. Sonrasında topladığın lootları köyüne götür ve köyünü geliştir. Tabii ki bunun yanında klan savaşları, tarihsel savaşlar, çok büyük çaplı etkinlikler gibi beraber katılacağımız tonlarca içerik var. Kısacası içeriği dolu dolu bir oyun diyebiliriz. Bunun yanı sıra tabii ki asker çeşitliliğimiz de var. Bu askerleri çeşitli şekillerde konuşlandırarak farklı farklı stratejilerle saldırılarımızı düzenleyebiliyoruz. Tabii ki bir R T S oyununun olmazsa olmazı klan sistemimiz de var. Az önce de bahsettiğim gibi çok büyük çaplı klan savaşlarına adım atıp çok büyük ödüller elde edebiliyoruz. Özellikle klanların farklı topraklar elde edebiliyor olması, özel birimler üretebiliyor olması da ayrı bir güzel. Belki mümkün olursa ileride Venzo veya Agora klanını da oluşturabiliriz.
Oyunun en heyecan verici kısımlarından birisi ise ekonomisi. Ekonomiyi tamamen oyunun topluluğu yani oyuncuları yönetiyor. Bu ekonominin bel kemiği ise M E Token. on dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde çıkacak olan bu tokenden beklentiler çok büyük. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde çıkacak olan oyunu ben de sizler gibi heyecanla bekliyorum. Tamamen ücretsiz olan bu oyun açık dünya haritasıyla da bizleri bekliyor. Bu haritada ise şimdilik İngilizler, Moğollar ve Kayı boyları bulunuyor. Haritamız seçilebilecek üç ırka yani üç parçaya bölünüyor. Sonrasında ise bu ülkelerin artacağını veya geliştirilebileceğini düşünüyorum. Açık dünyasında ise şehirler, ilçeler ve köyler bulunuyor. Bu şehir ve köy sisteminin ise seviyeleri bulunuyor. Bu seviyeleri geliştirdikçe oyunda daha çok avantajınız oluyor ve bunlar tamamen ücretsiz. Sizlerle beraber özellikle oyuncu kitlemize uygun olan Medieval Empires'ı ben de bekliyorum. Medieval Empires'ın web sitesi, Discord linki ve sosyal medya hesaplarını daha fazla bilgi için açıklamada ve yorumların en üstünde bıraktığım bağlantılardan bulabilir ve göz atabilirsiniz.
Sanırsam bu arada gelmeyecek Enver Paşa. Bir boku yanlış yapmış olabilirim. Enver Paşa gelmezse zaten buradan bir Komünist Osmanlı'ya falan bir şeylere döneriz artık. Oğlum Bulgaristan'a vargol mu atsak la? Anam on gün. Vallahi on gün. Doğru. Biz Turanist fokuslara gittik. Roman girdi mi ittifakına? Girmedi. Bu girecek büyük ihtimal. Bugün Enver Paşa yolunu deniyoruz ama yaptık mı yapabildik mi yapamadık mı bilmiyoruz. Haberiniz olsun. Ama Romanya biz savaştayken Aksis'e katılırsa nanayı yedik. Hatta Romanya'ya şu an ordum yetmez. Aha buydu lan. Aha geldi. Vallahi Hamidimiz geldi. Evet. Yaptım. Bir alkış alabilir miyim? Bir alkış alabilir miyim? Aa, aa. Beyefendi ittifakımıza geliyor. Bilmiyorum, bunu işgal etmek çok da mantıklı değil aslında. İttifakı da alabilir. Evet, Enver Paşa'nın bufflarını ve debufflarını görelim. Anti-komünist buff'ı var. Debuff demeyelim buna. Antidemokrat buff'ı var. Onun dışında Ottoman Sezar buff'ı var. Ottoman Sezar güzel bir buff'mış bayağı. Turanist buff'ı var. Non-core manpower ve war support ve faşizm veriyor. Onun dışında Alman sevicisi var. Alman sevicisi de güzel buff'lar veriyor. Onun dışında Person who destroyed the country diyor. Sanırsam burada ülkeyi siken adam diyor açıkçası. Terbiyesizce. Hali bu. Ne diyelim ya. Terbiyesizce hali bu. Yunan'ı da alalım. Yugoslav'ı da istiyorsanız gireriz Yugoslav'a. Bosna'yı Mosna'yı alırız. Gerisinde şurada papıt bir devlet bırakırız Kroçya diye. Yunan kapitül olmadı mı ya? Aleksandropolis'e girsek Girit'e mi atacak bizi geç girdiğimiz için? O tiltliği yaptı mı bize ya? Galiba. Heh, güzel düştü. Aleksandropolis'i istiyormuş. Select all attım direkt. Donanmasını da alalım Yunanistan'ın. Roman verdi verdi olmuş. Aa evet lan. Vallahi keşke biz de buraları <laughs> alabilsek.
Ve Reclaim Fallen Empire. Ananı satayım yuh. Galiba tüm Sovyetler Birliği'ne core aldık yanlış görmediysem. Evet. İşte şimdi Sovyet işgali gelmeli. <laughs> Şimdi buradan ilerleyelim. Bir yandan da artık Romanya'yı savaşa çağırabiliriz. Gelsin bakalım. Gerçi Romanya'yı çağırmak biraz salaklık oldu. Bunun cephesinden de oynayacağımız için bu salak puan kazanabilir. O yüzden buradaki division'ları öldürelim. Normalde öldürmeyecektim. Yayını izlemeye vakti olmayanlar YouTube'daki videolardan takip edebilirler yayın özetlerini. Oraya yakında iki tane yeni video da gelecek YouTube'a. Birisi hoi dört dışı oyun olacak. Birisi de şey, hoi dört serisi olacak böyle bir tane. Seri yapmayı planlıyorum. Ne zamandır seri videosu yapmıyorum böyle. Hep kısa süreli videolar hazırlıyoruz. Uzun video yayınlayalım artık YouTube'da. Roman tarafından girip Roman'e çok da puan kastırmak istemiyorum açıkçası. Toprak çalabilir bizden. Ama ne, ne kadar fazla toprak çalar onu da bilmiyorum. Şurayı yaramazsak oradan gideriz. Paşam geç açılıyor ama güzel yolmuş, sevdim. Ben dedim oğlum size Arap atı gibi yol. Boşuna konuşmadık yani. Şöyle ana bölgeleri alalım. Şuraları da bir puppet bırakalım. Bu şekil. Umarım Colored Puppets vardır. Bunların fabrikalarına da bir el koyacağım. E tabi canım, kaynağına da el koyalım. Donanmayı da al. Şu puppetları iyice bir sömürelim. İyi, Colored Puppet varmış en azından. Rumeli için Arnavutluk lazım diye hatırlıyorum. Olabilir. Güzel, annexledik Afganistan ve İran'ı. Buraya uçak vermeye gerek yok. Agresif line atakla bu düşer zaten. Oraya hiç bakmayalım. Modda gidecek çok fokus var. İnsan hangisine gideceğini şaşırıyor. Çok doğru ya. Cidden hangisine gitsem diye düşünüyor insan yani. Bu arada ben bu oyunu Japon'a ateş atmayı unuttum. Cidden unuttum yani. Güzel, Tengri'ye geçişimizi sağlayalım. Buna da line hata verelim. Gerisi yeterli. Aa. Ama Kuşçubaşı Eşref Sencer daha mantıklı. O yüzden onu almayacağım. Faşist Turanizme geçiş sağlayalım. Sonra şu Sovyet'in core'larını silelim. Biz hem core defense kazanmaz buradan. Ee, oyunda core defense ve core attack bonusları olduğu için mantıken hem onu kazanmaz hem de biz core attack kazanırız. Reis bu modda en mantıklısı Enver Paşa mı Nihal Atsız mı? Şimdi Enver Paşa Osmanlı'dan ee, bazı devletleri anneksleyebiliyor veya daha kolay alabiliyor. Gerçi ama Nihal Atsız da on günde savaş açıyor. on günde savaş açtığı için Nihal Atsız bir tık daha güçlü olabilir Enver Paşa'dan. Nihal Atsız'ın ordusu çok güçlü bir kere zaten. Tam bir Sovyet anneksleme ordusu. Sovyet çok güçlü, nasıl devireceğiz? Evet, kırk bir Sovyet'i kırk iki Sovyet'ine gireceğiz. Ama gireriz, deviririz bu. Bu fabrika pek yeterli değil ama deviririz bir şekilde. A I sonuçta yani.
Güzel, bu arkadaş puppet alacağım. Anam bu renk ne? Anam toprakları da alamadım. Kör oldum. Dur şu toprakları state transferle veririm. <laughs> Gözümü s*** yemin ederim. Şu puppet'ımıza verelim. Jabal Şammar bayağı çirkin oldu yalnız. State'i verirsem şimdi şey olacak. Şuna şunu verelim bari. Böyle daha iyi olur. Güzel, bayağı zarar verdik Sovyet'e. Oha! Bu ne? <laughs> Lan tüm topraklarında aynı şey mi yaşıyor? Oha bu ne? <laughs> Sovyet'e saldıralım. Collaboration'a gerek yok. Moskova'ya girsek düşer herhalde koru olmadığı için. Çok bile yaşadı Deus. Almanya'yı çağırayım mı peki savaşa? Yeni bir cephe açalım mı yoksa Kafkaslar'da biraz paket atıp ondan sonra mı Romanya cephesini oynayalım? Bence biraz paket atıp ondan sonra oynasak daha iyi olabilir çünkü division sayısı çok. Ne kadar güçsüz olsa da. Sadece Kafkaslar'dan deneyeceğim bu arada. Burası en mantıklı state'le girmem için. Fena supply sıkıntısı yiyorum. Planikle vurursam belki alırım orayı. Geliyorum zaten de daha büyük paket atmak istiyorum. En büyüğü, en büyüğü. Güzel, supply'ı düzelttik sonunda. Paketimizi atalım. Bayağı bir division'ı zaten burada esir alacağız. Vallahi abi Alman bir girecek darmadağın edecek. Sen de Azerbaycan'la yetineceğin gibi duruyor. Bir tık öyle duruyor. Tanklar bir gelse artık. Alman geliyor vallahi ya. Bir tık Alman'a toprak kaptıracağız cidden. Ama core state'imiz olduğu için biz daha fazla alabiliriz Alman'dan. bir milyon ordu kesmişiz Kafkas'ta, çok iyi. O supply'ı erkenden sağlasak kaybımız bu kadar bile olmazdı. bir milyon yüz bin. Çok iyi. Şimdi hızlı hızlı ilerlemem lazım. Hiç mikroya falan gerek yok çünkü core atak bonusundan zaten büyük ihtimalle bu arkadaş delinecek gidecek. Şöyle Stalingrad semalarına hızlıca ilerleyelim. Bayağı güçlü oluyoruz. Neden derseniz core atak bonusumuz var. Line atakla Sovyet itiyoruz şu anda. Çok da bir paket atmadık. Attık yine ama biz line ataktan devam. Almanım gelmeden. Belki yolda patlatır bizi ama düşecek yani. Bildiğin düşecek. Moskova'ya girdiğimiz anda düşecek. Alman'a line sil. Onunla uğraşamayız şu an ya. Siktir et. Gerçi onunla uğraşalım bir dakika. Muğlalı Paşam buraya vursun da paketleri bitirelim arkadaşlar. Agresif line. Agresif. Normali siktir et. Bitir şu paketleri. Öldü, öldürdüğümüz her Sovyet askeri için puan kazanacağız. Tankların önü kesilmezse baya baya kapitül etmeye gidiyorlar şu an. Ne oldu lan? Düştü mü? Galiba düştü. Sovyet düşmese böyle olmaz çünkü. Aynen. İyi, bayağı puanımız var. Bayağı bayağı puanımız var. Ama Alman'a yara, yar ol... Alman'a yara. <laughs> Alman'a yar olmaması gereken topraklar var. Onun için buralara bir tıklı. Take all state atabiliyorum. Anam! Core olduğu için take all atabiliyorum. Bir dakika, riske etmemek adına şuraları almayacağım arkadaşlar. Buraları Turan'da istiyor ya. Moskova gir- girmeden düşen Sovyet mi olur? Oluyormuş işte. Puppet daha ucuz, puppet al. Puppet daha ucuzmuş gibi gelmedi bana. O yüzden almadım. Aynı geldi bir tık.
Yine güçlüydü ama o kadar güçlü değildi. Teknokrat yol M P'de çok işe yaramaz mı? Yarar bayağı. Wow, verdi lan. Vallahi verdi. Önce şu Sibirya'yı kuracağım. Turan'dan önce bir bakalım. Lan. Lan. İyi ki de önce bunu korumuşum. Ne yaptı ki? Sibirya'ya mı kor verdi? Buralara falan kor verdi herhalde. Aynen, Sibirya taraflarına kor vermiş. Zaten her yerimiz kor. Gigachat yolu nasıl acaba? Gigachat'e de bir ara bakacağım. Formda Turan. Abi Turan niye Turan olmuyoruz amına koyayım ya? Nihal Atsız vesaire geldi resimde ama Turan'da Turan bayrağı yok. Bu üzdü. Turan bayrağı gelseydi güzel olurdu. Bayrağı <laughs> olmadı. Anadolu falan oldu. <laughs> Bayağı Anadolu devleti. <laughs> Güzel güzel yine de. Turan yolu değildi tam ama Osmanlı Turan karışımıydı. Enver Paşa da bu şekildeydi. Gayet güzeldi. O Arnavutluğu da veriyormuş oynasak eğer. Macar geldi mi peki? Macar'a da bir demand atalım. Ha, Macar reddetti. Güzel. Oynasak baya baya toprak alıyormuşuz yine. Buradan da Alman ittifakıyla savaşırdık. Çünkü İngilizler'de alacağımız bir şey kalmıyor. Tüm Orta Doğu'yu işgal ederdik. Oman ve Yemen'i de alıp. Sonra Almanya'ya girerdik. Macaristan, Romanya, İtalya, Almanya topraklarını alırdık. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum. Bir sonraki yayınımızda hepinize iyi geceler. Hoşça kalın.